Selamlar arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Sol's RNG oynayacağız. Ben Sol's RNG'de normalde bayağı iyi oynuyordum. Çok iyi auralarım vardı. Matrix of ya bir sürü yani. Ya 20 ya da 15 tane falan global auram vardı da bir orun burun çocuğu yüzünden işte gitti hesap. Link attı, ben de kandım. Ben o linke kandım. Beleş VIP Plus vereceğim dedi. Sonra tıklayınca da işte oh gitti. Bu hesapta da az bir şey gelişebildim. Az bir şey. Az bir şey. Şurada en iyi auram şu an bu. Celestial 3000 Robux çıktı. Fluff. Anladın mı? Dur. Telef verim. Ha. Şurada Star Rider'ım var. Fire in the hole. Bakın. En son çıkardığım, bakın en son çıkardığım aura bu ve acayip iyi. Bakın arkadaşlar. Wally West'e benzemiyor mu ya? Dur. Şurada bir parkuru yapayım da boşa gitmesin, buraya kadar geldik. Oha! Bu Wally West gücü. Bekleyin, kapı çalıyor. Arkadaşlar bu <laughs> Wally West gücü arkadaşlar. Zıplamayı hiç denemedim. Ya aha! Ben zıplıyorum ya, şu Wally West'in ikonik duruşunu ya. Ben şurada bir yerde herhalde gösteriyor olacağım. Videoyu editlerken gösteririm nasıl bir şey olduğunu. Ama arkadaşlar. Ya nasıl desem acayip iyi gözüküyor. Kardeşim geldi arkadaşlar oraya. Bir dakika.
Hemen aldım babaya haber vereyim diye.
Vermene gerek yok.
İstersen sen de.
Evet geldim arkadaşlar. Boş bir şey için girdi odaya. Gördüğünüz gibi. Şimdi duruşu arkadaşlar 10 üzerinden 10. Ve biri de 32K'da geliyor. Gayet iyi bence. Bakın. Şurada şöyle bir şey de çıkardım. Bu yeni gelmiş herhalde. Bakın. Bu da ballı bir şey. Bal. Ekmeğin yanında yerim bal. Yok işte pankek aynen pankek.
Şurada eldivenin üstünden falan desenleri gözüküyor. İçinde de var. Bakın elinde falan bal var. Etrafında arılar var. Şurada da kelebek yakaladığımız... <clears throat> Ben konuşmayayım en iyisi. Şu Smurf Kit'in tuttuğu şeye benziyor. Kafanızda da balkon var. Şurada iki tane göz. Şurada yeni gelen başka aura şu Watt var ve de Flow var. Müziği telifli olabilir, o yüzden bekle. Ben hiçbir zaman bu kadar luck'ım olmadı, tamam mı? Bu çok şanslı. Şimdi Flow'u göstereyim. Telifli olabilir. Şöyle bir görünüşü var. Yani telif yemek istemiyorum, uğraşamam şimdi. Ben arkadaşlar şuradan Star Rider'ı kullanıyorum. Benim en sevdiğim auralardan bir tanesi. Bir outro ulaşalım ve oynayalım. Arkadaşlar ben bir de şu burada Atlas Dultard'ım da vardı eski hesapta. Çok üzülüyorum ya. İşte Jewelry Potion var. Bunu kullanamıyorum. Onu kullanacağım arkadaşlar bir ara. 50K olsun olsun, ben o sırada Heavenly Potion da alırım. Gelin bugün arkadaşlar işte bir sürü balık tutup Heavenly Potion almayı deneyeceğiz. Ama çok fazla balık tutacağız. Bağımlı gibi. Şey arkadaşlar, fish videosu gelmesini istiyorsanız bu video tam olarak 2 like bekliyorum. 2. 2 like gelirse fish videosu çekeceğim arkadaşlar. Acayip iyi oynuyorum fish'i. 1000 levelim. Oh! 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 Anam! Abi! Oh! Oh! Ah! Ah, bu ne? Abi! Bu hesapta bu kadar erken 1 milyon üstü çıkaracağımı hiç düşünmezdim. O sıra geldi. Abi bu levelde bunu çıkaracağımı düşünmezdim. Level diyorum. Bakın 8K Rose'um var ve 1 milyon üstü geldi. Abi şaka gibi. Eski hesabımda zar zor 100K oldu, anca origin çıkarmıştım. O 1 milyon üstü. Acayip iyi ya. Yani 1 de 6 milyon mu ne, öyle bir şeydi. Aynen 1 de 6,5.
Abi oh. Ya hala inanamıyorum ya. Ya bekle bekle. Bana 1 milyon şansla çıktı o. Breakthrough olarak çıktı. Evet, Breakthrough olarak geldi arkadaşlar. Abi acayip şanslıyım. Ya ben ana hesabımda arkadaşlar ben onu Breakthrough'la değil normal çıkarmıştım. Orada şanssızdım biraz. Heavenly Potion da çıkmıştı bana daha doğrusu. Gelin biraz balık tutalım arkadaşlar. Bu balıkları tuttuğumuzda Heavenly Potion alacağız ve inşallah güzel bir şey çıkar. Çünkü arkadaşlar eski hesabımda Symphony çıkarmıştım Heavenly Potion 1 ile. İnşallah bunları çıkarırım herhalde. Bakın balık tutmak için şunu ortada tutmanız gerekiyor. Şu beyaz şeyi. Flounder geldi, güzel. Spam atarak tutuyorsunuz onu da. Abi ya. Hala inanamıyorum abi. Ben ilk başta Galaxy geldi sandım. Galaxy'nin şeyine çok benziyor çünkü. Ve Galaxy benim en sevdiğim auralardan birisi arkadaşlar. Yani eskiden Galaxy gelmesi için eski hesabımda böyle bir 20K roll falandım. Galaxy gelmesi için dualar ediyordum ve gelmişti. Bayağı şanslıydım. Şu Quick Roll'u alacağım ben bir ara. Eski hesabımda vardı. O arkadaşıma ben The Strongest Battlegrounds'ta 300 Robux'luk early access verdim, o bana vermedi bir Quick Roll. Neyse, canı sağ olsun. Sevap işledim en azından. Bakın bu arada arkadaşlar, eğer ne olsun, Hypershot videosunun falan gelmesini istiyorsanız ya da savaş oyunlarının ya da arkadaşlar korku oyunun, korkuyla aksiyon içerimli bir oyunun videosunu falan gelmesini istiyor. Allah'ım ya Rabbim, konuşmayı unuttum. Ya Roblox dışında başka oyunlar da oynayacağım arkadaşlar. Pepperhead Episode 0 var. Ya onu oynamamı istiyorsanız en az arkadaşlar 3 like gelsin. Çünkü hem aksiyon hem korku birleşimi. Gel şimdi güzel bir balık gelsin şuradan.
Abi eski Sol's RNG ile şimdiki Sol's RNG'nin arasında bayağı fark var. Arcane diye bir aura var. Çoğunuz biliyordur. 1 milyon üstü arkadaşlar o da. Özel gücünü basınca ışınlanıyor. O normal eskiden arkadaşlar hiç kasmıyordu böyle. Ayağını yere vurup diğer tarafa ışınlanıyordu ama şimdi kasarak ışınlanıyor ve daha da kısa oldu mesafesi. Yani çoğu aura bayağı değişti. Ama benim eskiden bir hayalimdeki olan auralardan birisi Arcane de vardı. Yani ışınlanmasını istiyordum. Çünkü o zamanlar bilgisayarımı daha yaptırmamıştık ve şu parkuru yapmam bayağı uzun sürüyordu. Acayip zordu hatta. Telefonun kamerası benim yani kendi kendine böyle etrafı falan dönüyor bazenleri. Ekrana tıkladıkça yaşanıyor. Ama özellikle Roblox'ta sadece. Böyle etrafı tıklayınca böyle birkaç kere hemen öyle dönüyor. O da birkaç şeyi kaçırmama falan sebep oluyor. Ya yalan atmayacağım. Steal a Brainrot'ta Secret Lucky Block'u kaçırdı bana. Neyse boş verelim. Gergin konulara girmeyelim. Ama Secret değildi. Brainrot God'du. Orkalara orkalar çıkar diye bir şans deneyim diyecektim de. Denemeye vaktim bile olmadı. Neyse. Envanterim yok mu? Nasıl lan? Ha doğru, ben önceden de balık tutmuştum. Merhabalar. Selfish. <clears throat> Satalım. Zaman gerek. Herhalde bak. Heavenly Potion alacağım. Para biriktirip Heavenly Potion almak için yani dört gözle bekliyorum abi. Sonra Soul Sancı'yı bir de arkadaşlar bu sabah başladım. Ya bu hesaptan yani. Hoppa hoppa. Hadi gidelim. Abi Oblivion Potion falan atarken videolarım vardı ya. Bir o videoları erişebilirsem diğer telefondan güzel olur. Ya arkadaşlar ben fazla konuşacağım. Evet. Bu video arkadaşlar yani sohbet için açılmıştı ve Sol's RNG için.
Ya çıksana şuraya aptal herif. Dağın tepesine çıkacağım. O Melih ile benim videosunda dağın tepesine nasıl çıkacağım diyordum da. Eski map'ti işte o. Eski map'i de özledim abi. Yok 10.000. Orada bir şeyler yazıyor da hiç okuyamam. Durun.
Emir üstünü giy.
Nereye?
Gelmeyeceğim mi size?
Ben evde dururum. Arkadaşlar video sadece 13 dakikalık oldu. Bir yere gitmemiz lazım.
Foruma gelmeyeceğim mi?
Efendim anne?
Foruma gelmeyeceğim mi?
Nasıl?
Forum İstanbul'a.
Forum İstanbul.
Hı.
Ha gelirim.
Pantolonu koydum. Şortumu giydim.
Tamam anne. Şey arkadaşlar evet. Biraz daha kapamam lazım videoyu. Neyse hayat yani arkadaşlar. Dediğim gibi ya Roblox dışında başka oyunlar da oynayabilirim. Ya istediğiniz oyunları falan yazın. Tabi ücretli olmasın ama ücretli oyunları indiremiyorum. Parayı ben para sıçmıyorum arkadaşlar ben. Şuradan. Şu an boş vaktimiz. İstanbul Guys'ta bir çark açayım ya. Çok canım çok istiyor. Durun. Gelin arkadaşlar beraber bir çark açalım. İnşallah sesten telif yemem. Neyse hızlı olacağım, yemem herhalde. Hızlı ol, hızlı ol. Mağaza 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 mağaza. Ücretsiz döndür. Abi gelmez ya. Çık. Bok gibi şey geldi gördüğünüz gibi.
Neyse gel şu parkuru bitirelim. Şuradan hemen çıkalım arkadaşlar. Hoppa. Abi bir tane daha güzel aura gelsin çıldırırım. Ay gelmez. Aa ben bunu biliyorum. Buraya bir şey koyuyorduk. Hemen gidiyorum arkadaşlar. Efendim anne. Neredesin? Evet geldim arkadaşlar. Acaba buraya ne koyuyorduk? Hiç hatırlamıyorum var ya. Ama abi 1 milyon üstü aura geldi. Hala lunar gelmedi ya. Neyse yine şu Windstorm Device'a bakalım bir. Ya Mili'ye de şey çıkmıştı. Stars Coach çıkmıştı 10 milyonda ya. Onu hala unutamıyorum abi. O zaman o acayip şanslıydı. Bu arada Melih'i kim bilmiyorsanız tekrar söyleyeyim. Ya Melih RB diye bir kanalı var. Abone olmazsanız gece evinize gelirim. Yani Melih'e abone olun ama. Ona abone olmayan kişi benim evine gelip gece öldüreceğim. Ya tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar ama abone olursanız ona sevinirim. Şimdi ben evde olmayacağım için uzun bir süre. Burada Aura filtre açacağım. Aura filtre. Bakın. Skip. Aquatic ne zaman geldi lan bana? Aquatic'in bana ne zaman geldiğini hatırlamıyorum daha.
Şimdi arkadaşlar bekleyin. Sil. Bak honey var. Gereken eşyaları koyayım. Honey'i de silmek zorundayım maalesef. Gemstone Gauntlet. Aa, ben Quartz'ı sildim, doğru. Solar Device'a koyacak bir şey yok. Dark Matter'a koyacak bir şeyim yok. Abi Diaboli'yi koyamadık be burada. Dur dur. Aqua Device var. Bir boka yaramıyor zaten. Frozen Gauntlet. Bu ne? Ben bunu niye craftlamayı denemişim ki? Bok gibi şey işte. Şimdi volkanik device.
Emir ben seni bekliyorum.
Bir dakika anne. Rigid eklemem lazım. Başka. Player'ı atmışım bile. Bu ilk auralarından birisi. Üzgünüm. Aga. Watt'ı silemem. Watt'la Star Rider duracak sadece. Nautilus işime yarıyor, evet. Onu bir yere koyacağım. Flash the Lobotomy aga. Üzgünüm. En sevdiğim auralardan birisi ama ya. Bunun yerine Star Rider'ı silsem yapamam. Aa, hayır, elim çarptı. Hayır. Ya hayır. Dur. Ya aga hayır ya. Neyse. Bunu arkadaşlar Winter Update'inde alabiliyordunuz. Bende vardı bu. Böyle 850 luck veriyor arkadaşlar. Light Core Device. Apollo amına koyayım, bu değilmiş. Ha, bu. Bu Winter Update'inde alıyor. Acayip iyi. Bir de arkadaşlar şuraya takılıyor. Şuraya takabiliyorsunuz sadece. Buraya. Buraya Star Shaper takıyordum. Ben buraya da onu takıyordum. İyi auralar çıkıyordu.
Hiçbir aura Nautilus istemiyor mu gerçekten? Hiçbir aura Nautilus istemiyor. Bak bunun istemesi lazım. Daha önce baktım, doğru. Bakıyorum. Galactic Device için de bayağı uğraşıyorum ben. Ama ya bir türlü Comet çıkmamıştı. Aslında yok, Lunar gelmiyordu aynen. Bak bu istemiyormuş. Exogauntlet. Son kere bakıyorum. Son kere bakıyorum. Tamam, silelim onu da. Nautilus. Star Rider. Şu an bir bakalım. Hangisini kullanırım ki ben AFK'yken? Bunu kullanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.